Parayı getirdin mi?
Arka tarafta.
Hadi gidelim. Paralar burada Kürşat Bey.
Ben sözümü tuttum. Şimdi sıra sende. Cihangir paralarını nerede aklıyor?
Herkesin gözünün önünde. Bütün parasını vakıf üzerinden aklar. Diktiği gökdelenlerle de yasallaştırır her şeyi. Cihangir'in tüm kirli işleri o dosyada yazıyor. Birazdan Fiko ile Erkan da gelecek. Onlara senden bahsedeceğim. Cihangir'in gerçek yüzünü görecekler.
Görmediniz mi daha?
E kardeş sen bunların hepsine mesaj atmıştın. Bunlar da hala uyanamamış mı?
Demek sendin o.
Good morning.
Bir olup devireceğiz Cihangir'i. Bitti onun krallığı. Bitti.
Devren krallık.
Kimseyi oturtmayacağız o koltuklara. Yakıp yıkacağız.
Bu it uyuşturucu işi yapar. Yakacağız. Fiko denen pislik silah işi yapar. Yakacağız. Erkan silah işi de yapar, uyuşturucu işi de. İnsanlıktan nasibini almamış bu da var. Her türlü pisliği yapar. Onu da yakacağız.
Sana verdiğim dosyadaki kara para işi hiçbir şey değil Ramo. Sen işini bozsan da bir yolunu bulup sıyrılır yine. Asla Cihangir'e direkt dokunamazsın. Onu asıl bitirecek olan ne biliyor musun? Anında hapsi boylatabilirsin.
Nasıl?
Kaman.
Kaman ne?
Sihirli kelime. Kimsenin çözemediği kaman gizemini çözersen Cihangir
Kardeş! Kardeş!